Ege kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir, bir, bir duyuru yapacağım. Ama duyuru yapmadan önce hemen size gün, saat, tarihleri vereyim. E, bugün günlerden yirmi dört Nisan Pazartesi ve saatler evet yirmi otuz iki. Ben dedim ki şu duyuruyu bir çıkayım dedim. Bu arada bugün saat sekiz buçukta Fenerbahçe İstanbulspor'un maçı var. Ee, şu anda oynanılıyor. İlk yarı oyn-, oynanılıyor. İlk yarıyı iz-, izlemeyeceğim. İkinci yarı izleyeceğim. Bugün bir duyuru çekeceğim. Ardından da bir, bir video, bir video daha çekeceğim. Şimdi e, hemen yorumumuza geçmeden önce e, Instagram hesabım var. Instagram hesabımda Ege kırkık. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Şimdi geçelim. Şimdi şöyle e, biliyorsunuz e, ben videoları çok sık at-, atamıyorum. Çünkü e, video çekmek benim için bir yorucu bir iş. Niye? Çünkü e, adı üstünde. Çünkü benim k-, kanalım kendi telefonumda. Kendi telefonumda olduğu için e, depolama alanı doluyor. O, o, o yüzden çekmeye çalışıyorum. Ama ba-, bazen telefonum e, videolarını atıyor. Kendisi atıyor daha doğrusu. Ama YouTube atmıyor yani. Ben yayınlamıyorum yani. Kendisini, daha doğrusu bu telefon benim çektiğim telefon kendi kendine şey yapıyor, oynuyor. E, o yüzden, o yüzden depolama alanım doluyor. Kusura bakmayın bu yüzden. Ee, söz söylediğim gibi evet. Şimdi şöyle YouTube kendi yorumunu kapatıyor. Evet, kapatıyor. Çünkü e, yani YouTube'a bakıyorum, yorumlar kapalı yazıyor. Çünkü o kendisi, o YouTube kendisi yani e, o YouTube'u yapan fir-, firmalarını söyleyeceğim. Yorumları açık tutsun diye. Daha doğrusu ben yapacağım. Yorumları açık tutacağım. Siz de yorumlarını, yorumlarınızı yazın. E, çünkü e, yorumlarınızı okumak istiyorum. Eğer altında, eğer yorumların altında e, kayıp melek diyorsanız çekeriz. E, canlı yayını yaparız. Size ben su-, sorarım. Mesela e, onu mu yapayım, şunu mu, Analek'te hangi oyuncuyu alayım, o soruları sorabilirim diye Evet, sorabilirim diye. Şu anda babam bağırabilir. O yüzden kusura bakmayınız. Ee, şimdi de böyle oldu. Burada kardeşimin de bir kanalı var. Orada girin. Kardeşim orada çok güzel paylaşımlar yapıyor. Kardeşimin de adı Ege Ege diyorum. Emir Kırkık. Evet, Emir Emir Kırkık yani. Emir Kırkık. O, oraya da girin. E, kardeşim çok güzel paylaşımlar yapıyor. E, bakımın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.